Ezanımız okunuyor. Ezanımız, ezanımızı dinledikten sonra size çok hayatta yaşanmış bir hikaye anlatacağım inşallah. Ezanı dinleyelim. Bir gün <clears throat> Kars'ta e, bir adam diyor ki ne yapacağım, ne yapabilirim, nasıl yapsam diye düşünüyor. Ve sonunda karar veriyor. Yani diyor ki Allah'tan diyor, Allah'ım diyor bana böyle bir güzellik, böyle bir e, zenginlik ver. Böyle bir elde etme isteği veriyor. Allah'tan istiyor tabi. Ama isteyince Allah'ım hangisi senin için hayırlıysa, hangisi benim için hayırlıysa, senin e, rızan varsa onu bana nasip et şeklinde demiyor. Allah'ım ver diyor. Nasıl yani elde edeyim, kazanayım diyor ama ver muhakkak diyor. Neyse adam günün birinde çıkıp Suudi Arabistan'a, bugünkü Suudi Arabistan'a gidiyor. Orada tam dört yıl çalışıyor. dört yıl çalışıyor. Yemeden, içmeden çalışıyor, biriktiriyor. Tam yani Türkiye'de beş altı beş altı katlı bir e, binayı satın alabilecek miktarda hani parası var, malı mülkü var. Çıkıp geliyor. Suudi Arabistan'dan Suriye, Suriye'den e, Gaziantep, e, Antep'ten, Antep, Urfa'dan pardon. Urfa'dan şey yapıyor. Türkiye'ye geçiyor. Direkt e, Şanlıurfa otogarına geliyor. Oradan Kars biletini alıyor. Eve gidecek ya. Bunu bekleyen yani ailesi var. Evli değil ama ailesi var, şu var, buyu var. Neyse adam e, biletini kesiyor. Arabasına biniyor. Yanında da bir tane arkadaş e, oturuyor tabi. Bunlar sohbet ederken işte adam e, hani hayat anlat, e, hayatını ona anlatıyor işte. E, Suudi Arabistan'a gittiğini, bu kadar para biriktirdiğini falan. Neyse adam e, yanındaki oturan adam çantasından iki tane e, meyve suyu çıkarıyor. Birisi kendisi içiyor, birisi de arkadaşına veriyor. Tabi arkadaşı bakıyor, e, hani kendisi içiyor, o da e, alıyor içiyor. İçtiği gibi e, adam bayılıyor. Hani bayılıyor yani bir nevi uyku, e, meğer o meyve suyunun içerisine uyku ilacı varmış. Adamın uykusu geliyor, bayılma şeyine geçiyor. O yandaki arkadaş şey yapıyor. İşte e, şoföre bağırıyor, muavine bağırıyor. Diyor ki acil arabayı durdurun, arkadaşım e, ha, arkadaşım bayılıyor, onu hastaneye götüreceğim. Ar, o arkadaş adamı şeyinden indirip, arabandan indirip Yani başına ne geliyorsa bilmiyor. Çocuk bunu kendisi anlatan adam. Adam diyor ki yani gördüğüm, gözümün gördüğü kadar beni arabadan bindirdi, indirdiler. Bir daha da bir şey hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde kendimi bir çöplükte gördüm. Diyor ki hemen elim e, şey vardı hani eskiden eskiler bilir işte e, atkı ya da şey gibi bir şey var. Böyle etrafına dolanırsın işte daha filmlerde gösterilir Yeşilçam filmlerinde. E, oraya e, sığdırmış. Hemen e, kontrol ediyor. Bakıyor ki ne para ne bir şey. Cebinde hiçbir kuruş, hiçbir şey yok. Geri kalan eşyası da arabadan gitmiş. Adam ortadan mağdur kalmış işte oradan. Yine e, şey geliyor. Şanlıurfa otogarına geliyor. Yani elin, elinde avucunda hiçbir şey yok. Hani evine gidebilecek yol parası bile yok. Gidiyor yazıhanede, araba firmasında. Derdini anlatıyor, diyor ki hal e, mesele bu. Başıma böyle bir olay geldi. Benim memleketime memleketime gitmem gerekir. Cebimde hiç para yok. Neyse bu adam bir şekilde diyor, ben bir şekilde zor bela oradan buradan memleketime geldim. Dedi geldim. Şimdi e, o kadar olay yaşadım, o kadar durum yaşadım falan. Gel de bunları hani aileme anlat, aileme anlatıyorum. Ailem yani inanmıyor diyor. Adamın ismini vermiyorum tabi. Adam diyor işte e, babası, ailesi yani yakın çevresi diyor ki işte mesela Ahmet Mehmet işte Ahmet diyor gitmiş Suudi Arabistan dört yıl gitmiş, ye, yemiş, içmiş, elinde avucun hiçbir şey yokken e, toplamamış, çıkmış gelmiş. Neyse adam diyor e, benim zoruma giden paramın çalması, yani ortalıkta ortalıkta hiçbir şeyin kalması, kalmaması değil de ailemin bana inanması, inanmaması, güvenmemesi benim çok zoruma gidiyor diyor. Diyor ki birkaç kez intihara e, kalkıştım. İntihar e, çok şükür diyor, intihar etmedim. Ondan sonra diyor bir adamla karşılaştım diyor. Diyor ki adam diyor e, yani bazı musibetler diyor başımıza geldiğinde insanın sabretmesi gerekir. İyi şeyler geldiğinde de şükretmesi gerekir. Biz daima Allah Allah'tan hayırlısını dilemek, e, dilemeliyiz diyor. Adam düşünüyor tabi böyle e, adam anlatırken diyor ben de e, böyle geçmişimle yüzleş, yüzleştim işte. Yaptım hatalar yaptım, günahlar yaptım. Yani aklına geleni şey yapıyor böyle süzgecinin geçiriyor falan. Diyor ki o, an, e, o anda anladım ki diyor ki iş, e, iyi ki param çalındı. Yani ortalıkta kaldım böyle.
E, yani paradan çok ben e, asıl gerçeği, asıl imanı, asıl Allah'a şükretmeyi, yani mani, huzuren huzur bulmayı diyor öğrendim. Hani bir saniye. Yağmur çiseleniyor da. Hani diyor ben e, Allah'ı tanıdım. O olay başımdan geldikten sonra birkaç kez e, intihara, intihara kalkıştım. Onun öncesinde onca hata, onca günah işledim. Ama diyor e, o yalnızlığım, o bana kimsenin bana güvenmemesi, kimsenin bana inanması beni e, inancıma, beni e, yani imanı olarak daha kuvvetlendirdi. Şu an diyor belki yani o günkü param elimde değil ama diyor inan ki diyor ben e, şu, şu an mutlu olduğum kadar hiçbir zaman olmadım diyor. Diyor demek ki mutluluk, umut e, para, malda, mülkte değil de harbiden de diyor manevi, maneviyatta. Maneviyatımız güçlü olduğuna diyor bizim yani varsın e, boğazımıza bir lokma eksik olsun. Yani bunu e, ben birinci ağızdan duyduğum için, birinci ağızdan e, kulak misafiri olduğum için, yani bizzat yaşanmış bir durum olduğu için anlatıyorum. Gerçekten de yani insan maneviyatına çok önem vermesi gerekir. İşte benim e, bahsetmek istediğim konu buydu. Bizim her halükarda başımıza gelen iyi şeylere şükretmek, kötü şeylere sabretmek ve daima Allah'tan hayır, e, hayırlısını e, bize vermesini ve bizi razı olduğu kullarından eylemesini niyaz ediyoruz. Zira kendimizi bir şeyle, bir durumla yani şey yapma, şartlandırmamak lazım. İlla misal diyelim ki ben öğretmenim, yani öğretmenlik okumuşum. İlla öğretmen olacağım ya da illa öğretmen olacağım, öğretmen olmak için çalışacağım demek yani o örnek gibidir. Kendini mutsuz etmektir. Kendini daha geniş, daha güzel alternatiflere ve Allah'tan hangisi hayırlı, hayırlı ise onu e, nasip etmesini istemektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zindan T V'nde hepinize mutlu ve umutlu yarınlar diliyorum. İnşallah ahirete görüşmek dileğiyle. İnşallah.